Evet. Yüzümün gülümsemesi zaten şu an anlatacağım parfümü biraz anlatıyor. O parfüm de Creed Virgin Island Water. Bu parfümü size nasıl anlatayım? En seksi Hindistan cevizi aromalı yazlık içecek gibi. Yani içecek dememden anlayacağınız üzere fresh gurme bir parfüm. Bu parfümün en önemli özelliği sizin modunuzu yükseltip sizi hani belirli bir moda sokması. Şöyle söyleyeyim yani ben bu parfümü nerede kullanacağım? Ben bu parfümü gidip de günlük hayatımda işte gece dışarı çıkarken yazın veya gündüz dışarı çıkarken kullanmayacağım. Ben bu parfümü mesela yazın kullanacağım. Tatile gittiğimde kullanacağım. Yazın tatile gittiğimde. Çünkü bana tamamen o havayı veriyor. O anı anımsatıyor. Zaten genellikle tatile gittiğinizde hani bir ortamın kokusu olur. Örneğin mesela Yunanistan'a gitseniz bile gittiğiniz yerin bir kokusu olur size canlandıracak. Bu tam tatile gittiğiniz yerin kokusuyla birleşerek hafızanıza kazınmasını sağlıyor. En azından benim için öyle. Bu parfümü sevme sebebim nedir? Narenciyelerinin, yani işte hangi narenciyeler var burada? Lime, yani Türkçe adıyla misket limonu. Limon, normal limon. Onun yanı sıra bergamot olması lazım. Ya bu narenciyelerin ultra kalitede olması. Çünkü bu parfümü sıktığınızda hani normalde narenciyeler sizin birazcık burnunuzu tırmalar ya. Çoğu narenciyeler tırmalar. Niş kokularda, Acqua di Parma'larda da öyle. Veya işte designerlarda da öyle. Artisan Pure'da da falan da öyle. Bu parfümün narenciyeleri çok kaliteli. Ve coconut da o kadar güzel dozda ki o narenciyelerle kombinasyonu. Tam bir yani yazlık mutluluk verici tatil parfümü. Bu parfümün performansı çok eleştiriliyor. Ama size şöyle söyleyeyim. Ten seçiyor bu parfüm. Ten seçiyor. Şimdi nereden anladım bu ten seçmeyi? Ya benim tenimde çok kalmıyor açıkçası. Benim tenimde parfümler genellikle çok kalmaz. Ben o yönden şanslı bir tene sahip değilim. Şanslı bir genetiğim yok o yönden. Ama bu parfümü babamın eline sıktım koklasın diye. Çünkü onun fresh parfüm sevdiğini biliyordum. Ve aradan 12 mi 16 saat, 16 saat geçti. Bakın 16 saatin içinde el yıkama desem var, duş alma desem var. 16 saat sonra teninden geliyordu. Ama ben de öyle değil asla. Yani eğer ki şanslı bir teniniz varsa, bu parfüme uygunsa yaşadınız. Yaz için bu parfümden vazgeçmeyin derim. Ama benim için o kadar iyi değil performansı. O yüzden ben bunu ne yapacağım? Bu şişe yeni bu arada. Ben bunu mesela tatile gittiğim zaman artık 2-3 ay sonra bir 15 mililitrelik dekant şişesine dolduracağım. Yanıma alacağım ve işte bir haftalık tatilimde de sadece onu kullanacağım. Çünkü benim için sadece onu anımsatıyor. Ha, illa da bu demek değildir. Bunu illa tatilde kullanasın. İstersen bunu yazın date'te kullan akşam. Yazın sabah kahvaltıya giderken kullan. Ama ben bir konum atamayı seviyorum parfümlere. Yani her parfümü değil ama bu parfüm mesela konum atamayı çok seviyorum. Benim için tatil parfümü. Var bazı böyle parfümlerim. İşte nasıl söyleyeyim, krem tonlarında giyinince mesela ben işte krem pantolon üzerine daha açık renkli bir polo yaka giyince mesela Montabaco Intensivo sıkmayı seviyorum. Neden? Aslında bir anlamı yok. Sadece o kombine atamışım onu, o kombinde sıkıyorum mesela. Ki sık da yaptığım bir kombindir. O tonlar, beige tonları. Bu da aynı şekilde. Performans soru işareti. Ya sizde çok iyi olur ya da kötü olur. Ki çoğunlukla kötü oluyor ama bu yüzden bir şans vermeniz lazım. Çünkü Fragrantica'da özellikle Creed'i bayağı bir egzajere ediyorlar. Yani Creed'in performansı leşmiş gibi anlatıyorlar. Evet, kötü performanslı parfümleri var. Mesela Creed Royal Water. Güçsüz bayağı. Ama her parfümde ultra güçsüz değil. Yani Aventus ultra güçsüz değil mesela. Veya mesela Silver Mountain Water'da bence. Ama bir Mephisto değil ama idare de eder. Yani kokunun verdiğine göre performans beklemeniz lazım. Ama sizin teninize de benim gibi kötü çıkarsa o zaman da yapacak bir şey yok. Fazla sıkmanız lazım. Onun yanı sıra ya tabii klişe, bunu yabancı YouTuber'lar yıllar önceden şöyle anlatıyordu işte, yok hamakta sallanmak falan tatilde. Ama haklılar da. Ya gerçekten öyle bir havası var. Bu yorum özgün olmayacak ama doğru demişler. O hamakta sallanıyor hissi. İşte o kokonat kabuğun içindeki işte pipetle içiyorsun. O havayı çok veriyor. Klişe olacak ama veriyor. Bu parfümü tam bir niş parfüm. Tam bir niş parfüm. Creed'in enleri arasına gerçekten koyarım. Yani Aventus 1 olur. İşte Royal çok iyi. Virgin Island Water, Silver Mountain Water. Bunlar gelir her zaman benim için. Bu parfümü eğer ki fiyat sıkıntı değilse ve rahat rahat sıkacaksanız herkese öneririm. Veya işte Benim gibi tatile giderken bir 10 mililitrelik dekant yanınıza alabilirsiniz. Hatta benden de alabilirsiniz. Çünkü ben bunu sadece bir hafta kullanacağım bu yaz. Sadece bir hafta bana 10 mililitre yeter. Sonra rafta kalacak. Siz de istiyorsanız dekant alabilirsiniz benden. Ama size de gidip de 30 mililitre dekant almanızı önermem. Bir haftalık tatile 10 mililitre alırsın. Çantana atarsın. Her gün tatilde. Gerçi ben bir haftada 20 mil bile harcarım ama biliyorsunuz beni. Bende bir alışkanlık var. Ben parfüm güçlü olsa bile çok sıkıyorum. Sizin o kadar sıkmanıza gerek yok. Onun yanı sıra batch'e gelelim. Bu batch bendeki güncel batch. 2023 batch. Eski batchlerinde bir fark olduğunu da duymadım. Ama her zaman batch istismarları vardır ve size normal fiyat 10.000 liraysa eski batch'ini 20.000 liraya satmak isteyenler olur. Çok da tuzağa düşmeyin. Bazı parfümlerde gerçekten batch var. Aventus'te gerçekten batch var. Bu öyle bir parfüm değil. Ne kadar doğal olsa da veya hissiyatı çok doğal olsa da o kadar da batch farkı yok diye biliyorum. Ama dediğim gibi bu konuda emin değilim. Yani bir liste yapsam bana mutluluk veren parfümler. Bunu da alırım. Hatta bu videodan sonra öyle bir video mu yapsam? Bana mutluluk veren parfümler. Virgin Island Water kesin olur ya. Onun yanı sıra aslında tahmin ediyorsunuz nelerin geleceğini ama bu da olur. 10 parfüm biraz fazla da 5 parfüm yaparım en azından. Evet, söyleyeceklerim bunlar. Son olarak da şuna değineyim. Unisex bir parfüm. Evet. Ama yani bakın kesinlikle feminen değil. Birazcık ya unisex, %100 unisex ve maskülen unisex ya, %100 unisex. Ama erkeğe de kadına da çok yakışır. Ki zaten aylar önce çektiğim bir videoda size ne demiştim? En çok kadınlardan iltifatı unisex parfümlerden alırsınız. Çünkü unisex parfümler hem size yakışır hem de kadın kendisine yakıştıracağı için iltifat vermeden duramaz. O yüzden unisex parfümlere de özen gösterin, deneyin. Özellikle bu yaz. İşte mesela ben Dolce Gabbana Light Blue Eau Intense Femme bu parfüme çok şans vereceğim. Kadın parfümü olsa da unisex koktuğu için. Bu da aynı şekilde unisex parfüm. Gerçi erkek şişesinde bu erkeklerin şişesi böyle oluyor Creed'de. Ama koku tamamen unisex. Fiyatını hak eder mi?
Ya Creed'ler pahalı. Creed'ler pahalı. İndirimde bulabiliyorsanız, bazen duty free'de indirim olabiliyor Creed'lerde. Veya işte kampanyalar olabiliyor. 4 al 3 öde falan filan. O zaman tabii ki değer ama gidip de işte Beymen fiyatı çok pahalıdır. Şu an güncel fiyatı ne bilmiyorum ama o fiyata değecek parfüm az zaten. Ki o fiyat verince insanlar canavar performans bekliyor. Öyle bir performansı yok asla. O yüzden değer mi değmez mi? O sizin bileceğiniz iş. Ama fiyat sıkıntı değilse herkese önerebileceğim bir parfüm. Fiyatını dert etmeyecek insanlar, bolca sıkarım diyecek insanların koleksiyonunda mutlaka olması lazım. Çünkü en önemlisi modunuzu yükseltiyor. Daha ne yapabilir ki? Creed Virgin Island Water.